Sevgili gençler, tekrar merhaba. Bugünkü konumuz çizgili kasların kasılma süreçleri. Önce bilgimize göz atalım. Bir kasın kasılması sırasında Z çizgileri ve aktin iplikleri birbirine yaklaşır demişiz. Sarkomerin boyu kısalır. H bandı önce daralır, daha sonrasında kaybolur. I bandı daralır. A bandının ki miyozinle sınırlı olan kısmın aktin ve miyozin ipliklerinin boyunda değişme olmaz. Burası bizim için önemli. Kasın boyu kısalır, eni genişler fakat hacminde bir değişiklik meydana gelmez. Peki burada nasıl bir soru bize yöneltilmiş? Hemen bakalım. AYT sorusu arkadaşlar, 2021 sorusu. İnsanlı iskelet kaslarının kasılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. İskelet kaslarının kasılmasında kalsiyum iyonlarına ihtiyaç duyulur. Burada verilen bilgi doğrudur. Sarkoplazmik retikulumdan sitoplazmaya bırakılması ve daha sonra gevşeme evresinde de geri toplanma süreçlerini hatırlıyoruz. Kasılma sırasında iskelet kası hücrelerindeki aktin ve miyozin iplikçiklerinin boyu kısalır demiş. Burada arkadaşlar ilgili iplikler sadece birbirleri üzerinde kayarlar. Bunların boylarında herhangi bir değişiklik meydana gelmez. İskelet kasları enerji kaynağı olarak glikojeni kullanabilir. Bunu kendi depoladıkları glikojeni kullanma yeteneğine sahiptirler yıktıktan sonra. İskelet kası hücrelerin uyarılması motor sinirlerle gerçekleşir. Burada arkadaşlar özellikle kalın ve miyelin kılıfa sahip motor sinirlerin varlığını hatırlıyoruz. İskelet kaslarında kasılma sırasında sarkomerlerin boyu kısalır bilgisi de doğrudur. İlgili sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır.